Herkesin bildiği şeyler olan gasp, kapkaç, tecavüz vesaire gibi suçlar işleyen ve bu suçu işlerken insanların hayatlarına kasteden suçlulara karşı kişisel olarak şahıslar kendilerini bilgi ve bedensel olarak bu kötü durum öncesi eğitmelidir. Bunun için sizlere sokakta kendinizi koruyabileceğiniz sporlar hakkında kısa bilgiler vererek bu sporlardan herhangi birini seçmenizi sağlayıp oluşabilecek zararları en aza indireceğiz. on. Taekwondo. Kore kökenli dövüş sanatıdır. Ülkemizde de bu spor çocuklardan başlayarak yetişkin kişilerin de yoğun ilgi gösterdiği bir spordur. dokuz. Muay Thai. Tayland kökenli bir dövüş sporudur. Yumruk, tekme, diz ve dirseklerin kullanıldığı sert bir spordur. Ülkemizde müsabakaları düzenlenmektedir.
And knee. Do it again.
sekiz. Kickbox. Kickbox adından da anlaşılacağı gibi tekme ile boksun birleşimidir. Yumruk, tekme ve dizlerin kullanıldığı bir müsabaka sporudur.
This time spin me around. Kick. Hands up. Keep your hands up. Kick. Knee, spin me around. Knee, knee. One more.
yedi. Boks. Boksun tarihi çok eski zamanlara dayanmaktadır. Klasik yapıdaki boks çıplak ellerle yapılmaktaydı. Modern boksta boksörler eldivenler ve koruyucularla müsabakalara çıkmaktadır. Boks, kişiyi hem bedensel hem de zihinsel olarak dinç tutan bir spordur.
It slips out. She's got this choke. Keeps signaling the ref she's okay.
altı. M M A. Karma dövüş sanatları denilen ve içerisinde bir takım dövüş tekniklerinin bulunduğu boks, kickboks, muay thai, güreş, Brezilyan, jiu-jitsu, judo gibi dalların olduğu bir spordur.
Ortiz just asked Heather Clark that question. Eric going hard for the rear naked. She might have it.
M M A maçları tel örgülü sekizgen kafeslerde bir raundu beş dakika olarak yapılmaktadır.
I think she's got it. Now she's giving her the thumbs up.
Karşılaşma dövüşçülerden birinin diğerini pes ettirmesi veya nakavtla sonuçlanır.
thirty seconds now remaining in this third and final round. Can't see the hand position, but apparently it's good enough.
They're relentlessly going for the rear naked choke submission finish. Great fortitude from Heather Clark not to tap.
She let it go, but this round, and I think this fight has slipped away from her, Sean.
beş. Aikido. Aikido Japonya kökenlidir. Bu dövüş sanatını genel olarak samuraylar kullanmaktaydı. Silahlı ve silahsız olarak günümüzde eğitimi verilmektedir.
dört. Pencak Silat. Endonezya, Malezya, Brunei, Singapur ve Güney Tayland gibi Malay dünyasında uygulanan bir savaş sanatıdır. Kısaca silat olarak da bilinmektedir. Çeşitli savunma ve atak teknikleri bulunmaktadır. Dizler, dirsekler, yumruklar, ayaklar kullanılarak rakibin zayıf noktaları ve eklem bölgelerine darbeler uygulanarak etkisiz hale getirilen bir dövüş sanatıdır. üç. Kempo. Kempo, üst düzey saldırı ve savunmaya yönelik düzenlenmiş bir dövüş sanatıdır. Şiddetli bir şekilde el ve ayaklara yapılan saldırı teknikleriyle etkisiz hale getirme, fırlatma ve aşağı alma, silahlı silahsız saldırı veya savunmaya yönelik bir eğitimi vardır. iki. Seyistema. Genel olarak Rusların kullandığı savunma sanatıdır. Esneklik ve hareket halinde olmaya dayalıdır. Diğer uzak doğu savunma sanatlarıyla benzer hareketler içermektedir. Self defense yani kişisel savunma olarak eğitimi verilmektedir.
쳤을 때 오는 부드러움. 오케이. 뒤로 갔다가.
bir. Krav Maga. İsrail askeri güçleri tarafından kullanılan savaş sanatıdır. Gündelik hayatta karşılaşabileceğiniz saldırılara karşı kullanabileceğiniz bir dövüş sanatıdır. İçerisinde bulunan ölümcül askeri teknikler çıkartılarak yumuşatılmış ve kişisel savunma olarak sivil halka eğitimi verilmektedir.
J'ai rien, j'ai rien, j'ai rien.